Kertube'dan hepinize selamlar arkadaşlar, ben Kerem. Evet, bugün sizlerle birlikte artık bugünden itibaren Skywars Challenge'larının yeni şey bölümlerine başlıyoruz arkadaşlar ve evet. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Skywars Challenge'ların yeni şey bölümlerine başlıyoruz ve evet, bugün tarihine bakarsanız bugün 2 Kasım ve dün ben oynatma listesini güncelledim. Hatta ben Perşembe günü oynatma listesini güncelledim ve şöyle başladım. Şöyle şey yaptım. Oynatma listesi güncelledim. 2 Kasım 2024'ten itibaren yeni bölümleriyle tekrardan resmi olarak başlayacak bir Minecraft serisi diye oynatma listesini ben güncelledim ve evet. Peki neden benim shift tuşum böyle bozuk gibi çıkıyor? Bozuk gibi çıkıyor. Baksanıza. Kolumu oynatmadığım sürece bakın shift uzun süre böyle kalıyor gibi. Yani shift tuşum bir bozuk niyeyse. Bunu videodan sonra ben bir bakmam lazım ve evet, bugün sizlerle Skywars Challenge'ların yeni şey bölümleriyle karşınızdayız. Peki bu server ne? Bu serverda Romanya, bir tane bir Romanya serverı. Hatta YouTube kanalımızda çektiğimiz, YouTube kanalımızın ilk şey videosunu çektiğimiz server olan gamster.org serverı. Bu bir Romanya sunucusu ama sunucunun direkt ana lobisinde 4 tane dil seçeneği var. Rusça, İngilizce, Romanca, bir de Almancaydı galiba. Ben İngilizceyi seçtim. İngilizcem daha iyi olduğu için. Romanca ile Almanca, Rusça benim biraz batık gidik. Almanca aslında orta, kaç kere Almanca <laughs> dersi aldık. 10. sınıfa kadar, 11. sınıfta sınav grubu olduk zaten şimdi. Her neyse işte YouTube kanalımızın ilk şey videosunu burada çektik ama bakın sadece YouTube kanalımızın ilk şey videosunu bu serverda çektik. Onun dışında Minecraft'ta ilk oynamaya başladığım server BlocksMC. Burada sadece YouTube kanalımızın ilk videosunu çektik. YouTube kanalımızın ilk videosu başlığıyla. YouTube kanalımıza girip ilk yüklenenler kategorisinden bulabilirsiniz YouTube kanalımızın ilk videosu. Her neyse şimdi sizlerle birlikte gelin challenge'ımıza başlayalım hızlıca. Ve bugünkü challenge'ımızın adı UHC Skywars 2, yani UHC Skywars'ın ikinci bölümü çekeceğiz. Peki bu challenge'da ne oluyor? Bu challenge'ı biliyorsunuzdur, yani aşırı nadir kişileriniz belki biliyordur. %0.01'lik bir kesiminiz biliyordur. UHC Skywars'ta şöyle oluyor. UHC Run diye bir mini game var biliyorsunuz ki. Ondaki bir tane mantık işliyor. Peki o mantık ne? Herhangi bir şekilde hasar aldığınızda canınız hiçbir şekilde yenilenmiyor. Herhangi bir şekilde yenilenmiyor. Hani bir şey yeseniz bile yenilenmiyor. Sadece altın elma ile yenileyebiliyorsunuz. Yani gerçekten çok zor bir challenge. O yüzden de o challenge'a göre dikkat edip oyunu oynamaya çalışacağız ve bu video girişini birkaç kez yapmaya çalıştım ve size şunu söyleyebilirim. İnternetim şu an o kadar kötü ki yani gerçekten. Yani şu an umarım video içerisinde internet kötü olmaz da şey olmam yani sinir krizi geçirmem. Bakın arada böyle bir lag var gibi, anlamadım ki. Aslında Romanya server'ı. Hani Romanya server'ı diye mi acaba bende lag var, anlamadım ki. Demek ki Skywars Challenge'ın bu yeni bölümleri full'dan laglı işleyecek anladığım kadarıyla. Şimdi UHC Skywars 2 challenge'ımıza hızlıca başladık. Bir de ben bugün iki tane video birden çekmeyi düşünüyordum ama bu lag böyle giderse çekemeyiz yani.
Şimdi dediğim gibi Skywars UHC Run'daki bir mantık işliyor. Altın elma bulmamız lazım canımızı yenilemek için. Ama şimdi bu serverda çektim diye acaba şey olur mu lan? Skywars Challenge'larımız artık tutulur mu ki? Ta önceden de Skywars Challenge'ları çekmiştim ama izlenmişti de şimdi bunu farklı serverda çekiyorum. Sonuncuda veya Craftwise'de çekmiyorum yani. Abi harbi çok kötü lagımız var ya. Baksanız abi geri atıyor bizi ya. Allah Allah. Ya vallahi bak bu internette bir şey var arkadaşlar. Ben interneti bir azıcık düzeltmeye çalıştım. Olmuyor aga, yok olmuyor. Olmuyor. Değişik bir internet ya. Bu internet böyle olursa abi biz oynayamayız ki. Allah Allah. Var ya bugün ne güzel Skywars Challenge'ına başlayacağım diye çok sevinçliydim. Bu internet benim psikolojimi bozdu ya gerçekten. Nerede lan? Oğlum adam nerede? Allah lan neredesin abi? Bir yerinde dur ya. Bak. Yanlışlıkla altı aldım oyunu ya. Ya bir yerinde dur abi. Benim internetim senin gibi değil. Allah Allah. Abi yerinde durmuyor ya. Leopar gibi, Sonic gibi gidiyor ya. Allah Allah. Lan yerinde dur. İnternetim bugün iyi değil. Allah Allah, Sonic ya. Manyak ya. Şimdi UHC Challenge'ımızı tekrardan aktif ettik. Tekrardan başladık. Yani bu yeni şey bölümlerde çoğunluk Hypixel haritalarıyla maruz kalacaksınız. Bir tane crackli serverda. Sadece Skywars Challenge'ların sadece bazı yeni şey bölümlerini CraftRise'de sonuncuda çekeceğim ama sadece bakın bazı yeni bölümlerini. Onun işte çoğunlukla buradan devam edeceğiz. Bu serverdan devam edeceğiz yeni şey bölümler için. Sadece bazı yeni bölümlerini CraftRise'de sonuncuda çekeceğim. Hakikaten bazı yeni şey bölümlerini de orada çekeyim yani. Burada full ben lag'a mı maruz kalmak zorundayım ya? Ya baksana Diamond'ı kıramıyorum ya abi. Ya vallahi delireceğim ya. Abi en sinir olduğum şey bak. Kırmıyor, kırmıyor ya. İzin vermiyor bana ya. Ya şuradan ping'e bak Allah için ya. Ping komutunu bile kullanamıyorum ya. Bu nasıl bir lag ya? Allah Allah. Oha. Bu MS ne ya? Anasını satacağım ya. Ya bak yine altı almak zorunda kaldım şu oyunu ya. Yine altı aldım otomatikman. Abi sevmiyorum ya. Allah Allah. Vallahi bak sinir etti beni ya. Vallahi oyun zevkim kalmadı ya. Allah Allah.
Bir dakika, şöyle bir interneti bir baştan yapmaya çalıştım. Baştan kontrol ettim. Ha, azıcık düzeldi gibi, tamam. Azıcık düzeldi gibi. Keşke ilk şey baştan kontrol etseydim. Boşuna böyle sinir krizi geçirmeyecek olurduk videonun içerisinde. Allah Allah. Ya siz de gördüğünüz video girişi yapıyorum. Arkadan böyle adamlar laglı bir şekilde ilerliyor. Adamlar. Video girişini birkaç kez denedim de o adamlar böyle arkadan laglı olduğum için böyle çok böyle dona dona ilerliyorlar ya, ben ona gıcık oluyorum işte. Allah Allah. <laughs> İyi ya. İnternet azıcık düzeltti neyse. Tamam iyi. Oh. Şimdi atladı ya. Ama var ya, videonun güzelim 6 dakikası gitti. Şu an 7. dakikasına gelmek üzereyiz yani. Siz de öyle düşünün. Güzelim 6 dakikamı bu sorunla harcadım ya. Yani iyi. Yani iyi yani. Ama yine de iyi gittik ya. Altın elma bulamadık ama yine de challenge'da iyi gittik. Fakat dediğim gibi bu sorun beni sinirimi bozdu gerçekten. Bak ben dolayı kafayı yedim. Adamlara Sonic gibi hemen geliyorlar diyorum. Bir önceki maçta neden adam benim uzağımdan vuruyor diyorum. Bundanmış. Bir de şikayet ediyorum ya. Neyse bugün ikinci bir tane daha challenge videosu çekeceğim. Artık onu da şey yaparım. Tam telafi ederim. Bir de burada full yabancılar oynuyor. Öyle Craft sonucundaki adamlar yok. Yabancılar oynuyor bir de burada. Komple herkes pro oğlum burada. Burada dikkatli olmamız lazım. Bir de var ya, ben şu anda 1.21.3 sürümündeyim yani en son sürümde çekiyorum bu videoyu ve hayret. Hayret, genelde şey olurdu. Ne olurdu? Genelde böyle bu Skywars'a yavaş girerdi genelde bu sürümlerde. Benim bilgisayarda böyle yavaş yüklenirdi. Bir lobiden başka bir mini game'i geçeceğimde yavaş yüklenirdi de 1.21.3'e bir optimizasyon mu getirdiler yoksa 1.21.3'ün Optifine'ına mı bir optimizasyon getirdiler acaba? Baksanıza en üst sürümde olmama rağmen minigame'ler yavaş girmiyor neyse ki ya. Çok güzel bir optimizasyon getirmişler yani. Şimdi kaskı şöyle takalım abi. Yol şöyle yapmaya çalışalım. O değil de ben UHC Challenge'ı çekiyorum ve altın elma bulamadım hiç ya. Gerçekten UHC Challenge çeken bir adam nasıl altın elma bulamaz? Yemin ederim şimdi boş video deyip söyleyeceksiniz. Ne yapayım ama altın elma bulamıyorum. Altın elma bulsam gerçekten boş bir challenge olmaz bu.
Evet, yine laglar gelmeye başladı. Güzel. Laglar bizi galiba bu bölümde sinir etmek için inadına gelecekler. Allah Allah. O kadar interneti düzelt et. Lan lan beni yukarı atmadın mı ya? Abi bu nasıl bir lag ya? Allah Allah. Canı canı görüyorsun, çok itici bir şey ya. Ya sevmiyorum abi, bakın ben böyle sevmiyorum. Videomu çekmemi engelleyen bir şey oldu mu? Sinir oluyorum abi, sevmiyorum sevmiyorum ya. Her şeyi tam yapacaksınız bana, Allah Allah. Beni çıldırtmayın ya videonun içerisinde. Ya bak. Allah Allah. Baksana şu başta koyduğum bloklar gitmiş. Bunlar havada uçuyormuş efekti var ya. Ya ben sana bir şeyle koyayım ya, Allah Allah. Ya sövmek istemiyorum ya. Ya demir lagı ya bu çocuğu ya. Ekran böyle kaldı ya. Lan bu ne? Oynamıyor ya. Yani şu an oyunun halini görüyorsunuz. Çok rezalet bir lag var yani. Öyle böyle değil. Şu an login girişi yapmaya çalışıyorum. Oha! Oha! Bu kadar artık böyle terbiyesiz düzeyde itici bir lag görmedim artık ben ya. Allah Allah. Bir dakika, azıcık düzelttim gibi. Dur bir dakika, azıcık düzeldi gibi. Ya bak azıcık düzeldi gibi diyorum. Vallahi ya abi ya. Artık ağzımı sileceğim ya. O kadar diyorum size artık ya. Kendime nefret söylemi yapıyorum ya. Arkadaşlar şu an bu sorunu bir şekilde halletmeye çalışıyorum. Yani video böyle boş boş geçemez yani lagdan dolayı sinirlendim diye ya. Bir şekilde halletmem lazım bu sorunu ya. Ya bak ben buna sinir oluyorum ya. Abi bu adam nasıl havada kalıyor ya? Ya ben böyle itici düzeyde bir lag görmedim ya. Allah Allah. Beni daha sabah sabahtan sinirlendirdiniz ya. Evet. Arkadaşlar abimle anlaştık biz. Abim geldiği anda, abim akşam eve geldiğinde benim bir internete bakacak. Ben düzeltmeye çalıştım kendi yöntemlerimle ama olmadı. Artık akşam bir abim bakacak. Artık internet olabildiği kadar artık oynayacağız. Yapacak bir şey yok. Sinirimi yenmeye çalışacağım. Ama bak mesela bu pusula geç açıldığında ben sinir olurum abi. Yani ya sen mini game'lere girmek için olan pusulası yani. Geç açılamazsın. Ben buna bir sinir olurum. Bu bir. Bak ikincisi, bak menüyü açtım. Lag'dan otomatik kapanıyor. Bu iki. Neyse. Akşam abim gelince bakacak. Sakin olalım. Sakin olalım. Sakin olalım. Abim de zaten bana sakin ol dedi. Ben akşam gelince bakacağım dedi. Sakin olmaya çalıştı elimden geldiğince. Tamam. Tamam.
Ya iyi. İnternet şu an bir şey yok gibi. Ah, düzeldi galiba azıcık. Tamam, sakin olalım. Pozitif kalalım. Şöyle. Ha, savaş hazırlandı. 3 2 1. Kafesten alt beni güzel. Tamam. Sandığı açalım. Al şu eşyaları. Bir de şey de var şimdi yani. Hani videoları da hızlı yükleyemezsem falan ne olacak hani? İnternetle bir bağlantısı var ya videoları. Upload hızı falan vesaire. Yani ben ondan da birazcık sinirlendim videonun içerisinde hani. Hani siz de gördünüz hani video dışında internet böyle olunca nasıl bir tepki veriyorum diye gördünüz siz de. Yani tepkilerimi. Ama bak bu hiç olmadı şimdi. Ben burada sinirlenirim. Neden? Ya bir yol yapamadan düşüyoruz ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah. Tamam, UHC Challenge'ını bir baştan aktif edeceğim. Bir de durmadan server'dan çık gir yaptım. Bir de ben Gamster'de ben bir bug yaptım. Arda arda bir sürü üst üste skin adı yazdım. Buranın skin plugin'i ile. Bir sürü skin filan filan aldım zamanında. Ve her şey server'a çıkıp girdiğimde skinim değişiyor. Hangi şey skin adını yazdıysam o skin geliyor. Yani yazdığım skin adlarından birisi geliyor. Server'dan çık gir yapınca. Gamster'ın ben bug'ını buldum. <laughs> Neyse, kötü bir bug değil en azından. Hani server'ı böyle çökertecek düzeyde bir bug değil. Skinlerle alakalı bir bug. O yüzden beni sakın şikayet etmeyin Gamster'e. Çünkü kötü bir bug değil ya. Skinlerle alakalı kendi kendime eğlendiğim bir bug. Bak mesela kasktan 2 tane oldu. Allah Allah. Mesela dakika bir gol bir. Şöyle nefes alayım. Dur bir. Tamam. Buraya gelmiyor değil mi lan bu? Ama yani bu video kötü oldu ya. Böyle challenge anlamında söyleyecek olursam hani altın elma bulmamız gerek. Challenge'ın en önemli parçası da altın elma bulamadık. Bu bir. İki, internet beni delirtti ya. Vallahi ya bu video kötü oldu ya. Yani gerçekten beni affedin ya. İlk bölümden direkt kötü başladık yani. Bana <laughs> sövmezseniz ya. Neyse artık video başında aynı çaktırmam. UHC SKYWARS 2 diye belirtirim de. Oynanmıyor. Yok aga oynanmıyor. Baksanıza. Çok kötü ya. Hay bir de bu lag'dan dolayı değil galiba. Ben böyle üst bir sürümüne girdim ya. Böyle üst şey sürümde böyle blok koymaya çalıştığımda otomatikman kayboluyor niyeyse. Böyle üst sürümlerde benim bile bir bug'ım var. Benim bir de üst sürümlerde böyle bug var. Üst sürümlerde 1.8 sürümüne girmeye çalıştığınızda. Yani bu blokların kaybolması pek aslında lag'la da alakası yok da. Hani içinde lag var. Taze taze sinirlendim o yüzden. Hadi bu olayın içine bir maç daha katıp videoyu bitirelim artık. Bak mesela yanındaki adam, bak yanındaki adam laglı ilerliyor.
Ya kanka hadi ya. Bir maç daha katacağım. Allah'ım bak. Allah'ım vallahi bak ya. Ya Rabbim. Bir dakika. Evet, her şey sahnenin önemi var ve o şey kağıda tıkladığımda, tekrar oyna kağıdına tıkladığımda hep şey diyor işte. Lag'dan dolayı bir saat bir saat katılamıyor. Lag'dan dolayı bir saat oyuna katılamıyorum. O yüzden şey diyor. Sen zaten bu sunucuya bağlısın diyor. Lag'dan dolayı bir türlü katılamıyorum ki. Allah Allah. Lan beni adamı hasta etti ya. Gerçekten ben bu videoyu burada bitirmek istiyorum o zaman. Yani bu video artık olabildiği kadar arkadaşlar. Ama bu challenge hakikaten kötü geçti. Bu bölüm çok kötü geçti. Yani challenge anlamında söylemek gerekirse hiç böyle altın elma bulamadık. Full böyle Allah'a emanet oynadık. Full hasar aldık. İkincisi ise çok çok böyle lag vakası yaşandı. Yani lag vakasının en çok yaşandığı bölüm olabilir yani bu. <clears throat> Hatta lag vakasının en çok yaşandığı bölüm bu değil herhalde ya. En çok yaşandığı bir tane Roblox videosuydu. Bu ikinci. Her neyse. Artık videomuz bu kadar olsun. Ne diyeyim yani. Artık videomuz bu kadar arkadaşlar. Umarım ben beğenmişsinizdir. Umarım sizler için güzel video çekebilmişimdir. Bu kadar olsun artık o zaman bu video. Shift tuşu da düzelmiş. Güzel. Videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olabilir ve videolarımızı beğenebilirsiniz. Açıklamada benim iletişim linkim bulunuyor. Sosyal medya oyun hesaplarım olmak üzere. Hepinize selam. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bugünün ikinci videosu gelir mi bilmiyorum. Eğer ki internetten <laughs> dolayı sinir krizi geçirmezsem belki yani gelir. Bye bye.